Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta SonOyuncu sunucusunda Skywars oynayacağız. Eğer siz de oynamak isterseniz yorumlar kısmındaki linke tıklayıp kayıt ol tuşuna basacaksınız. Yani linke tıkladıktan sonra kayıt ol tuşuna basacaksınız. Ee, kayıt, kayıt ol tuşuna bastığınızda da işte e, e-posta e-posta istiyor. Çok şey değil yani, kolay yaparsınız herhalde. Kullanıcı adı falan istiyor. Oyunda adınız ne olsun vesaire işte. E, kayıt olduktan sonra şey yapacaksınız. E, verdiğim linkin ana sayfasına gidip, yani kayıt olmadan önceki sayfaya oh, oh, gelme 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 bir saniye. Oh. Hoppa. Düş bakalım. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Ee, adamla bir fight'a girdik de bir heyecanlandım. Ee, neyse işte kayıt ol tuşuna bastıktan sonra kayıt olmadan önceki sayfaya geleceksiniz. Yani sol üstte geri tuşu var ya, ona basacaksınız. Bu arada sadece bilgisayardan oynanabiliyor. Haberiniz olsun. Ee, kayıt ol, kayıt olduktan sonra arkadaşlar e, oyna tuşuna basacaksınız. Yani kayıt olunca sizi büyük ihtimalle ana sayfaya atar. Atmaz, atmazsa da siz gelirsiniz ana sayfaya. O bu gelmesin. Siz ana sayfaya gelin ama bu adam gelmesin. Canım az çünkü. <laughs> Ne diyorum ya? Kardeş. Tamam, bundan sonra aha. Sen bittin. Hop. Kafana. Ah, gelmedi. Tamam, birazcık yukarı çıkıyoruz. Sen hala mı çıkıyorsun ya? Ben şunu kesmezsem rahat edemem arkadaşlar. Şunu bir kesmem lazım. Bir odaklanacağım. Kusura bakmayın. Onun için. Aha. Ya kardeşim. Ya ne kafayla yapıyorsunuz bunu ya? Niye? Ne kafayla niye yani? As, öldük. Öleceğiz. Hala nereden geliyor bir şeyler ya? Allah Allah.
Aha. Yani ne yapacağız biz? Ee, arkadaşlar kayıt olduktan sonra işte dediğim gibi e, ana sayfaya gelip oradan oyna tuşuna basacaksınız. Ee, oyna tuşuna bastıktan sonra Windows mu kullanıyorsunuz yoksa başka bir şey mi işte yani onu seçeceksiniz. Yani büyük ihtimalle Windows kullanıyorsunuzdur. Ee, sonra indirecek arkadaşlar. O indir O indirirken bekleyeceksiniz arkadaşlar. Açıldığında da işte sonoyuncu Launcher diye bir şey inecek. Sonra ona tıklayacaksınız. Bir şeyler falan yükleyecek işte. Ondan sonra e, kayıt olduğunuz hesap var ya. Kayıt olduğunuz hesabın bilgilerini, yani bilgiler dedim. Kullanıcı adı ve şifresini oraya gireceksiniz. E, girdikten sonra Amogus. O aldık arkadaşlar. E, indirdikten sonra işte e, kullanıcı adınızda şifrenizi gireceksiniz. Bir yer çıkacak. Giriş yap basacaksınız. Sonra oynaya basacaksınız. Altta tuş çıkacak işte. Oyna dedikten sonra oyun açılacak. Ardından çok oyunculuğa tıklayacaksınız. Orada size bir uyarı verecek. E, o uyarıyı verince e, hemen e-postanıza gidip arkadaşlar hızlı olun. Çünkü e, süresi de olabilir e-postanın doğrulama süresi işte. E, hızlıca kendi Gmail'inize gidin. Google'a Gmail yazınca zaten şey oluyor. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur onu, onu bilmiyorsanız da e, şey e, sonuncuyu indirmeden önce YouTube'dan araştırmanızı öneririm. Çünkü arkadaşlarım sıkıntı çekmişti bu konuda. Siz çekin istemiyorum. E, neyse işte. E, Gmail'inizi doğrulayacaksınız. E, hayır. Ya ta nereden vuruyorsun ya? Gmail'inizi doğruladıktan sonra arkadaşlar e, size gelen uyarıya, uyarıdan tamama basıp tekrardan çok oyunculuğa basacaksınız ve sayfayı yenileyeceksiniz. Sayfayı yenilediğinizde işte sonoyuncu nokta com network ya da direkt sonoyuncu yazar. Ona tıklayın arkadaşlar. İki kere tıklayın ya da bir kere tıklayıp altta bağlan var. Ona basacaksınız. Ve sizi sunucuya atacak. Ama direkt değil. Ee, sunucuya atacak ama sunucuya attıktan sonra da tekrardan kullanıcı adınızı ve şifrenizi gireceksiniz. Ben bir şey unuttum ya. Girdikten sonra da işte istediğiniz oyuna girebilirsiniz. Yani videonun beş dakikasında nasıl oyunu oynayacağınızı anlattım. Keşke biraz hızlı anlatsaydım. Gerçi hızlı anlattım da yani detaylı anlatmayayım dedim. Yarım saat sürdü anlatmam. Gerçi biraz da oyuna odaklanmıştım.
Ben bunu alırım. Ta of, seni alamam ama. Seni alamam. İşte oyuna girip e, dileğinizce, yani gönlünüzce oynayacaksınız arkadaşlar, yani dediğim gibi. Bu arada bir sonraki videoda e, yine aynı oyunun e, sadece klavye sesli, klavye ve fare sesli videosunu yapmayı düşünüyorum. Yani ben konuşmayacağım, sadece klavye ve farenin sesi gelecek. Öyle bir video yapmayı düşünüyorum. Yani çoğu kişi yapıyordu, ben niye yapmayayım? Hem de güzel zaten, ben seviyorum o olayı. Klavye seslerine bayılıyorum <laughs> adamların. Ee, yani bir sonraki video öyle olacak. Konuşmayacağım için büyük ihtimalle altyazı koyarım oraya. Ee, ki siz anlayın diye, bu videoyu izlemeyenler, direkt o videoyu izleyenler varsa diye. Neyse, bir altyazı koyarım, oradan okursunuz işte arkadaşlar. Nasıl gidiyor zamanınız? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada şifremiz ne olsun? Şifremiz arkadaşlar sonoyuncu olsun. Sonoyuncu yazıp e, yorumlara benden kalbinizi alabilirsiniz yorumlarda. Hop hemen. Arkadaşlar bu arada kullandığım texture pack'i indirmek istiyorsanız, yani görüntü paketini, bir oyuna girin de siz. Neyse işte, eğer bu görüntü paketini indirmek istiyorsanız yorumlar kısmındaki e, YouTube videosunda e, şey indireceksiniz peki arkadaşlar. Direkt pack'in linkini koymayayım. Ne olur ne olmaz, telif falan uğraşamam. E, orada açıklama kısmına gidip, o YouTuber'ın kanalındaki açıklama kısmına gidip texture pack'i indir diye bir şey yazacak ya da pack'i indir. Oradan linke tıklayacaksınız, indireceksiniz arkadaşlar. Bu arada reklam çıkabilir, hatta reklam çıkıyor. Bir kere indire bastıktan sonra ee, nasıl anlatayım size? İşte karşınıza reklam gelirse aman efendim ben virüs indirdim. Gerçi sorumlusu ben değilim ki, peki ben yapmadım. Yani onu anlatmama gerek yok o yüzden. Hop arkaladık. Bu arada arkadaşlar kardeşim helikopter değil. Kardeşim bile yok. Anlayan anladı. Komik. Mizaj. Mizaj. Ee, mükemmel Türkçemizi konuşturuyoruz yine arkadaşlar. Her seferinde mükemmel Türkçemi konuşturmuyor muyum ama? Ya kılıç diye şey, çorap aldım. Yani çorap, ay, ayaklık, ayakkabı. Ne yani.
Ne diyeyim? O işte. O. Ee, abi. Hop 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 hadi. Ama nasıl gitmiyor? O şey Ender Pearl ışınlayan zımbırtı nasıl gitmedi oraya? Ee, arkadaşlar bu videoya da şey beş like bekliyorum. Ee, beş like gelirse, gerçi her türlü gelecek de siz yine de beş like atın. beş like da daha mutlu bir Türkalp olacak. Daha mutlu Türkalp olamaz ama sizin için tüm enerjisini videoya verecek. Ki zaten öyle yapıyorum. Montaj işi çok uzun sürüyor. Hem de bilgisayarım kötü olduğu için arkadaşlar. Ee, siz videoyu şu anda hızlı hızlı izliyorsunuz ya, ben dona dona görüyorum montaj yaparken. İşte imkansızlıklar içinde size video çekiyoruz. Arkadaşlar. Oh, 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 oh. Gel. Kendim yaptım. Ee... <clears throat> Bu arada arkadaşlar sadece komik montajlı yani ee... mesela bir önceki videoda e, fare deli gibi dönmüştü. Ben de e, fare mesneviden ders aldı dedim. Ve oraya bir tane işte komik montaj yaptım. Bence komik. E, onun gibi şeyler istiyorsanız da yine yorumlara belirtin. Yani boşu boşuna indirmeyeyim YouTube'dan. Sizin için indiriyoruz arkadaşlar. Her şey sizin için. Sizin için yaşıyorum. <laughs> O kadar diyeceğim. Kendim için yaşıyorum. E, para kazanmak için yaşıyorum. YouTube'a da arkadaşlar bakın. E, ben hiç diğer YouTuber'lar gibi yani şimdi e, günahlarını almayayım da. Ben hiç demem abi, ben açık sözlüyüm. Ben YouTube'a para için başladım arkadaşlar. Nasıl para için? Benim ekipmanlarım gerçekten çok kötü arkadaşlar. Bilen bilir. Yani aşırı kötü, öyle böyle değil. Ben de işte onun için video çekmeye başladım. Dedim belki bir e, şey e, abonelerimiz artar. bin abone olur. dört bin saat gelir. Yani bin abone dört bin saat izlenmeden sonra açılıyor para kazanma şeysi. Zımbırtı. Hmm, ne zımbırtıymış ha? Arkadaşlar. Oh, oh, no, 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 no. Hmm. Ah! Teşekkür ederim. Gelme. Öldük. Bu da arkadaşlar o zaman son turumuz olsun. Bilmem kaçıncı turdayız şu an. Neyse bu turu sizin için kazanacağım arkadaşlar. Hmm. Hadi bakalım kazanalım o zaman. Şuradan tryhard oynayacağım. Sessiz oynayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizin için çünkü. Sizin için kazanacağım. Onun için tryhard.
Altı, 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 beş, hop, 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 hop. Bir dakika. Sonra hemen şuraya uç. Hop, güzel. Aha. Of, kazanamadık ya. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Bu arada eğer indirmeyi becerebilirseniz. Aa, bu arada söyledim mi bilmiyorum arkadaşlar. Sadece bilgisayar kullananlar indirebilir. Bilgisayar, yani bilgisayar olmayanlar maalesef oynayamaz. Eğer e, benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar, e, açtınız diyelim. Buraya ark nasıl nasıldı lan? Bir saniye arkadaşlar, sohbeti bir açayım bir saniye. Ne yazıyoruz buraya? Slash yazınca. Gerçi saydamlık yok ki. Slash yazınca arkadaşlar size komutlar çıkacak. Slash. Ee, heh, ark. Ark bakın. Ark ben yok edici sıfır altı yazacaksınız. Sonra arkadaşlar gelin. He, e, dediğim gibi arkadaşlar işte aa yok edici. Neyse. E, tekrardan göstereyim arkadaşlar. Ark ben yok edici sıfır altı yazacaksınız. Ve enter tuşuna bir kerecik tıklayacaksınız o güzel parmağınıza. Tö, yürüyorum ben sanki izleyicilerin hepsi. <laughs> Tıklayacaksınız ve arkadaşlık isteği yollamış olacaksınız arkadaşlar. Ee, daha fazla arkadaşlık isteği ne? Daha fazla video istiyoruz. Ee, şu like atsana canım. Neyse. Like atma tuşuna basıp kanala abone olup. Aa, bu arada arkadaşlar bilgi becerdik. Videonun başında like atın abone olun zımbırtısını demedim. Ee, arkadaşlar öncelikle aşağıdan parmak atın. Parmağı siz biliyorsunuz. Like parmağı. O parmağa basın. Sonra abone ol yazan zımbırtıya tıklayın. Ya da video izlerken sağ altta abone ol şey yazıyor. Ona da tıklayıp tekrar abone ol şey çıkacak. Ona basabilirsiniz. Ondan sonra bildirim çanından da tümü zımbırtısını açın. Yani tümünü açın. Ardından da e, beni mutlu edin. Yani mutlu olmuş olurum zaten ben. E, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Yani isterseniz iyi bakmayın.
Yani sizin seçiminiz. Korona varken kim kendisine iyi bak bakabiliyorsa. Yani ya, neyse motivasyon konuşması sanki böyle konuşma. Neyse kendinize iyi bakın işte, görüşürüz.